Özlemce Yemeklerde bugün sizlere pankek hazırlıyoruz. Pankekimizin malzemeleri üç yemek kaşığı kaynamış sıcak su, iki adet çilek, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, iki adet yumurta, bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı süt, bir fiske tuz, bir paket şeker vanilin, bir paket hamur kabartma tozu, birazcık da balımız var. Pankekimizin yapılışına geçiyoruz. Şekerimizi karıştırma kabına alıyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Çırpıcı yardımı ile onları güzelce çırpıyoruz. Yumurtamızı ilave ediyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Sıvı yağımız, bir fiske tuzumuz. Çırpmaya devam ediyoruz. Unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Unumuzu elersek daha güzel kabarır. Kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Pankekimizi çırpmaya devam ediyoruz. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Fırça yardımı ile tavamızın her yerine eşit şekilde yağımızı yayıyoruz. Pankeklerimizi tavamıza alıyoruz. iki yemek kaşığı koyuyoruz. Pankeklerimiz üzeri böyle göz göz olunca pankeklerimizi döndürüyoruz. Bu şekil. Pankeklerimiz pişti. Kağıt havlu üzerine alıyoruz. Hepsini bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pankeklerimiz çok güzel pişiyorlar. Kabarıyorlar böyle puf puf. Pankeklerimizi tabağımıza bu şekilde koyuyoruz. Pankeklerimizin üzerine bal ilave ediyoruz. Pankeklerin üzerine çilekleri koyuyoruz. Herkese afiyet olsun. Pankeklerimiz hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolar için bildirim zil sesini açmayı unutmayın.